Bak. İğrençsin ya. kırk yılın başı bir işimiz düşüyor. Ne? Tamam, göstereceğim. Ama bana kıyafet falan ayarlaman lazım. Duşa gireceğim daha. Sen gittikten sonra gireceğim Vahit. Hadi kalk. Köpekler bekliyor hadi. Yarım saate çıkacağım. Abi tamam, söz verdik. Sadece beş saniye ama. Vahit kalk, elimde kalacaksın kalk. Tamam mı?
Hazırlıyorum şimdi. Bak buraya bir tane havlu koydum. Şampuan falan buraya koydum. Buradan alırsın. Baş havlusu da var burada. Vücut havlusu falan da çıkardım. Anahtarı da bırakacağım zaten. Ben yokken güzelce gider gelirsin. Şimdi buraya havlu koydum zaten. İstediğin gibi kurulanabilirsin. Zaten saç kurutma makinesi de burada.